Herkese merhaba, yeni bir haber bülteni ile karşınızdayım. Hemen ilk haberimize geçiyorum. XPRO markası BC artı glutamin ve Noxilla Pre-Workout ürünlerinin şase formlarını çıkarmış. Aslında kısa bir süre önce Noxilla'nın bu şase versiyonu zaten satılıyordu ama tekrar gelmesi iyi oldu. Çünkü pre-workoutlar içeriğinde başta beta-alanin olmak üzere higroskopik özellik gösteren içerikler barındırırlar ve bu yüzden ne kadar sürede hani taşlaştıklarına, bazı durumlarda kullanılamaz hale geldiklerini zaten siz de şahit olmuşsunuzdur. Böyle kaç tane pre-workout çöpe gitmiştir kim bilir. Haliyle benim gibi pre-workoutları öyle her antrenman öncesi kullanmayarak doğru yapan sporcular için bu şase ürünler en mantıklısı. İkinci haberimiz ülkemize Cosport firması aracılığıyla ithal edilen Grenade markasından olacak. Geçtiğimiz hafta bu Fudge aromalı 2 kiloluk whey protein ürünleri ülkemize geldi. Bu aroma adı şekerleme anlamına geliyor. Bu kutu üstünde gördüğümüz şekerlemelerin tadı gibi belli ki, bilemiyorum. Ürün bu şekilde yanında havlu ve shaker ile birlikte paket olarak satılıyor. Yani ben sadece havlu ya da whey protein alayım diyemiyorsunuz. Fiyatı dışarıda bırakırsak ürün almaya değer bir içeriğe sahip. %76 protein oranındaki bu ürünün ana protein içeriği %70 civarı whey protein konsantresi ve %30 civarı whey protein izolatı 90 ile sağlanmış. Yakında bir ithal whey segment videosu yapacağım. Orada detaylı bakarız ama ilk izlenimlerim olumlu yönde. Supplementler.com'a bakalım şimdi de. Daha önce kanalda incelediğimiz King Size All-in-One ürünün yanında bu uyku kompleksi ürünlerini hediye olarak veriyorlar. Son Reels videomu izlediyseniz supplement firmalarının melatonin içeren ürünleri artık neden satamayacağını zaten biliyorsunuzdur. Ayrıca Optimum Nutrition'da bu vegan bezelye proteini gelmiş tüm bayilere. Fiyat tabii ki çok yüksek ama hani maddi sorunu olmayan ve vegan protein tozu arayanlar için net bir tercih sebebi olabilir. Tahmin ettiğimden çok daha fazla tercih edilen ürünlermiş arkadaşlar bu bitkisel protein tozları. Bununla ilgili ayrıca tekrar detaylı konuşalım ama şöyle bir video yapmıştım zaten. Gerçekten rehber niteliğinde bir videoydu. Bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Tabii vegan protein demişken bu Clean Powders markasından da bahsedelim. Bu markada aynı King Size gibi, işte Nature Supreme gibi ya da One Up gibi dikey vitamin firmasına ait 4 ürüne çıktılar piyasaya. Biraz böyle hani Bahs Protein, Saf Nutrition gibi bir hava aldım markadan. Katkı maddeleri konusunda daha doğal kalmak isteyen, daha çok vegan sporculara yönelik bir marka gibi görünüyor ama mesela whey protein konsantresi, süt protein konsantresi ve izole whey ile yapılan bu tip ürünleri de var hani. Ürün paleti genişledikçe daha net bir yorum yaparız marka hakkında. Vitaminler.com'a baktığımızda birçok üründe ikinci ürün alımında %40 indirim var. Bence fena bir kampanya değil. Vitamin, kolajen gibi ihtiyaçlarınız için bu siteyi önerdiğimi zaten biliyorsunuz ama acele edin, kampanyanın son 2 günü. Sıradaki haberimiz Big Joy'dan. Ülkede şu an örneği olmayan bir ürün çıkardılar. %20 lansman fiyatıyla bizi karşılayan bu ürün tablet şeklinde çiğnenerek yenen kiraz aromalı bir kreatin ürünü. Ülkemizde daha önce bu mantıkta Scitec'in BCA'sı vardı. Hatırlayanlar olacaktır, yani eskiler bilir ve ben bir kere almıştım. Güzeldi aslında. Tabii şu an bu ürün ülkede örneği yok dedim ama dünyada birçok örneği var. Yani belli pazarı olan dünyaca ünlü markaların bile ürettiği bir ürün. 4 tablette 5 gram kreatin olduğunu ve emilimi arttırması için dekstroz eklendiğini görüyorum. Tabii kreatinin emilim miktarını ya da hızını arttırmak için ekstra bir çabaya gerek var mı? Bunu bir ara tartışırız ama ben böyle farklı ürünlerin çıkmasını seviyorum. Film izlerken abur cubur yiyeceğinize <laughs> kreatin çiğneyebilirsiniz mesela. Bu arada tabii ki fiyat performans bir ürün olamaz bu tip ürünler. Bunu ilk bakışta siz de anlayabilirsiniz zaten.
Ama bu durumu dert etmeyenler için farklı bir kreatin tüketim şansı olacağı kesin. SSN'e bakalım şimdi. Yeni 280 gramlık şeftali aromalı esansiyel amino asit takviyesi çıkardıklarını görüyoruz. 168 BCA oranında B6 ve C vitaminleri ile de desteklenmiş. Aslında maltodekstrin ve palatinoz da içeriyor ürün. Bunlar alındığında insülin salgılanmasını artırarak diğer besinlerin emilimini hızlandırabilir ama miktar çok az zaten. Ayrıca efsane koduyla %20 indirim ile fiyat gerçekten iyi yerlere geliyor. Bu arada bu indirim kodu tüm ürün ve kombinasyonlarda da geçerli, onu da söylemiş olayım. Ayrıca marka yeni formül Command ürünlerinde iki aromayı daha piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Bunun yanında 1 kiloluk kreatin çıkarmayı düşünüyorlar. Sitrül malat ve beta-alanin temelli başka amino asit ürünleri gelecek. Ayrıca saf aromasız 1 kiloluk whey protein konsantresi 80 whey protein ürünleri de yakında piyasaya çıkmış olacak. Şimdi Huras Gıda'ya gidelim. Heracles Supplement adlı sitelerinde İspanya'dan kendi ithal ettikleri Zoomit Labs ürünlerinde ve kendi markaları F5'de gayet iyi indirimler var. Bu pre-workout'ın genel olarak beğenildiğini duydum üyelerimizle sohbet ederken. Ayrıca F5'da bu B kompleks ve ZMA gayet iyi formüllere sahipler. Daha önce ben de kullandım bu ürünleri. Bu ZMA'da magnezyum bisglisinat olarak, çinko'da glukonat olarak verilmiş. Bunlar çok iyi emilen formlar biliyorsunuz. HRC10 kodu ile ekstra %10 indirimde alabiliyorsunuz. Haliyle bu siteye de bakmak isteyebilirsiniz. Hatta hazır bu sitedeyken ülkemize Macaristan menşeli Galvanize Nutrition ürünlerinin ithal edildiğini de söyleyelim. Eatrus firmasının getirdiği ürünlere baktığımızda şimdilik 900 gramlık bu izole whey proteinlerini, iki farklı gramajda konsantre whey'lerini ve kreatin ürünlerini görüyoruz. Tabii resmi sitedeki ürünlerle bizdeki ürünler içerik olarak tam uyuşmuyor. Bu konsantre whey'de normalde CFM izole de var ama bizimkinde yok. Protein oranları, servis miktarları, gramajları falan da farklı gibi görünüyor. Hatta bu kreatin ürününü hiç göremedim resmi sitede. Tahminim bizim için farklı formülde ürünler üretilmiş ve onlar ithal edilmiş. İthalatçı firma güvenilir bir firma arkadaşlar. Hani bu söylediğim kafanızı karıştırmasın ama ben tabii ki bunu söylemekle yükümlüyüm. Ayrıca burada bir bayi NutriKing olarak seçmiş markayı ama o markayla da hiçbir alakası yok bu ürünün, bilginiz olsun. Commander Nutrition'a geçelim. Marka 4 yeni ürününü piyasaya çıkarmaya hazırlanıyor. Ön siparişleri de almaya başlamışlar. 20 Aralık öncesi gönderebileceklerini söylüyorlar burada. Sadece whey protein konsantresi 80 ile üretilen bir whey protein yapmışlar Gold seri diye. Ki çikolatalı gofret diye yeni bir aromaları da var artık. Bunun yanında benim doğru esansiyel amino asit tanımına uyuyor gibi görünen, fermente olan ve elektrolit eklenmiş bir esansiyel amino asit takviyesi çıkarmışlar. Burada greyfurt aromalı bir arginin ürünü görüyorum. İlginç bir aroma tercihi. Ayrıca son olarak son zamanlarda ülkemizde popüler hale gelen gliserol tozu ürünleri de geliyor. Bu tip takviyelerin aromasız olması çok daha iyi. Fazladan aroma verici ve tatlandırıcı almaya gerek yok. Aloprotein'de de bu Loazo Omega 3 büyük bir indirimde şu an. Ellerindeki ürünlerin tamamını bitirmeye çalışıyorlar gibi görünüyor. Ve bu ürünün daha 11 ay son tüketim tarihi var. Gerçekten fiyat çok iyi şu an. Evet, D3 vitaminini K2 vitamini olmadan pek önermesem de içinde fazlasıyla yeterli D3 vitamini var. İki kapsülde yeterli EPA ve DHA'ya da sahip trigliserit formu bu balık yağını şu an piyasanın yarı fiyatından aşağısında sattıkları için değerlendirmek isteyen olabilir diye düşündüm. Sıradaki haberimiz HIQ markasından Alpha T-Man adı ile bir Tribalas kompleks ürünü çıkardılar.
Ürün direkt Almanya'dan ithal edilip buraya geliyor arkadaşlar. Ana içerik olarak %90 saponin içeren demir dikeni ekstratı var. Zaten Tribulus dediğimiz tam olarak bu. Özellikle ginseng eklenmesi mantıklı. Sadece işte bu magnezyum ve çinko miktarları çok az ki formları zaten sülfat. Haliyle bu iki içeriğin ürün içinde hiçbir hükmü yok. Bu takviye grubundan her markanın ürünü için aynı şeyi söyledim ama tekrar edelim. Ekrana verdiğim hormon testlerinizde bir sorun yoksa bu tarz takviyelerin hormonları düzenlemesi ya da yükseltmesi mümkün değil. Ama genel sağlık açısından alınıyorsa, yaşınız iyice ilerlediyse, hormon test sonuçlarınız kötüyse belki bazı faydalar verebilir. Hiç olmadı üründe ginseng var, D3 vitamini var, B6 vitamini var. Hani bunlar size bir süre zaten iyi hissettirebilir. Formül zayıf olarak değerlendirilmiş genelde, bunu okudum ama bu tarz bir ürün arıyorsanız böyle yapay zekaya sorup ne cevap gelirse içine atalım deyip çorbaya döndürülen, mideyi alt üst eden bir ürün yerine en azından bunu almayı tercih edebilirim. Proteinocean'da muz aroması ile bu gainer ürünlerini çıkardılar. Hala lansmanda ve fiyat performans görünüyor ürün. Bir de Dubai çikolatalı bir whey protein görüyorum burada. Popüler kültür her sektörün yönünü belirliyor. Burada gene hani inovatif denecek bir yaklaşım var Big Joy ürünündeki gibi. Gerçi daha önce bu aromayı Grizon ve MLA proteinde de görmüştük. Aslında Proteinocean bu ürün özelinde bir tık geç kalmış gibi. Bu aromalı Creapure kreatin ürünleri için de bir şeyler diyeyim. Hatta bir bilgi vermiş olayım size. Ürün Ekim ayı sonunda lansman fiyatı ile satışa açılmıştı ancak apar topar hem Instagram'dan hem web sitelerinden ürünü ve gönderilerini çektiklerini görünce dedim hani aromalı Creapure'e bir zamanlar izin verilmiyordu, evet, ama artık veriliyor, acaba başka bir sorun mu oldu diye merak ettim. Asen firmasının, yani Creapure'ü üreten Alman firmasının pazarlama ve satış müdürü Mirko Bey'e bu durumu sordum. O da bana ürün üretilmeden önce bilmemiz gerekiyordu ve etiketin de bizim tarafımızdan onaylanması gerekiyordu dedi. Bahsi geçen bu prosedürler tamamlandıktan sonra ise ürün geçtiğimiz hafta tekrar satışa açıldı. Diğer haberimiz de konuyla alakalı aslında. Nutrade firması Creapure kreatin satan firmalar arasına katıldı. Ben de lafı gelmişken bunu da sordum. Evet, Creapure kreatinleri bizim onayımızdadır cevabını aldım. Ayrıca bu markanın bu arginin ZMA ürünü de yeni formülle satışa çıkmış. Tabii ki ben burada markanın beyanı ile anlatıyorum ama bir serviste 6,6 gram fermente arginin hidroklorit var. Yanında 450 mg magnezyum bisglisinat ve 25 mg çinko glisinat var. Daha önce bu magnezyum ve çinko formları diğer birçok markadaki gibi iyi emilemeyen formlarda ama tamamen değişmiş görünüyor. Haliyle bu ürün eğer beyan edildiği gibi ise şu an bir rakibi yok. Swiss Nutrition'a bakalım şimdi de. Marka Headshot adı ile yeni bir pre-workout çıkarmış. Takviye edici kısıtlı maddeler listesine göre düzenlenen bir formül gene elbette ve ben bu konuyla ilgili bir video yapacağım. Çünkü markaların biraz kolaya kaçtığını düşünüyorum bu konuda. Bu ürünün formülünde beta-alanin ve betainin yüksek tutmaları gerçekten işe yarayabilir. Ayrıca 1 gram tirozin olması durumunda sevdim. Artık tirozin sevdamdan bahsetmekten sıkıldım, bilen biliyor. Diğer birçok içerik zaten en üst sınırdan verilmiş geçilmiş ama ginseng ve arginin biraz daha yüksek olabilirdi diye düşündüm. Portakal ve şeftali karışık aromasıyla satılan bu ürüne siz de bir göz atmak isteyebilirsiniz. Son olarak West Nutrition'a bakacağız. 5-6 farklı amino asit kompleks ürünü çıkarmışlar.
Amino asit takviyelerinin çoğuna gerçekten ne kadar ihtiyacımız var? Gene ayrı bir video konusu ama aklınıza yatan bir formül bulabilirsiniz belki. Bazısı antrenman öncesi için uygun görünüyor, bazısı antrenman sonrası için uygun görünüyor, bazısı ise böyle biraz karışık, hani ne zaman içeceğinizi karıştırabilirsiniz. Böyle daha genel kullanımlar için üretilmiş. Burada da paket olarak hepsini alabiliyorsunuz. Ayrıca yıl sonuna kadar ekranda gördüğünüz kampanyalarda tüm ürünlerde geçerli. Belli sepet miktarlarını tutturunca şu alttan açılan promosyonu seçip alışverişinizi tamamlayabilirsiniz. Evet, bültenimiz sona erdi arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.